Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte yine güzel bir videoyla karşınızdayız. Bu arada Gülay'ın Oyun Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yanıma gelen ilk takipçime hediye vereceğim. Şimdi böyle hepsini davet ediyoruz. Yanımıza gelene güzel hediye vereceğim. Bu serinin ikincisinin gelmesini istiyorsanız hemen like atın, tamam mı? Evet, böyle herkese atıyoruz arkadaşlar. Aa, biri gelmiş galiba. Evet, bu gelmiş. Şimdi buna atıyoruz istek. Bakalım kabul edecek mi? Evet, attık şimdi. Evet, kabul etti. Şimdi arkadaşlar bu arada tavuk veriyorum. Yanında da belki kedi vereceğim. Evet, hediye kedi veriyorum. İki tane şey veriyorum. Yani ne isterseniz verebilirsiniz. Kötü şey bile olsa verebilirsiniz. Yani değersiz şey bile olsa verebilirsiniz. Bakalım kabul edecek mi? Tam yandan bu kediyi koyacağım. Pembe kedi. Bakalım ne yapacak? Hediye verecek. Bak, hediye değil de ben ona hediye veriyorum arkadaşlar. İlk geldiği için ben ona veriyorum. Bakalım ne olacak. Bakalım o ne verecek. Arkadaşlar bu arada artık 3000 olmak istiyorum. 4000 diyorum ya. 3000 gerçekten artık olmak istiyorum. Lütfen destek olun. Böyle. Tamam, bakalım hiçbir şey vermiyor arkadaşlar. Bekliyorum ama ya. İlk bu geldi. Tamam, kabul. Kabul. Ya kabul etmedi. Ben buna hediye veriyorum. Bu da bana kabul etmedi. Tamam, birisi bari gelmiş. Ona vereceğim hediyeyi. Biri gelmiş. Attım buna şimdi takas. Bakalım bu kabul edecek mi? Bu da takipçilerimden biri bu arada. Hadi hediyesini vereyim. Bir tane şu tavuktan vereceğim. Tavuk bu arada büyüyünce çok güzel oluyor. Bir tane de böyle yanında kedi veriyorum. Böyle de tebrikler, alkışlıyorum. Şimdi bakalım o bize ne verecek. Tamam, kabul. Ne verirsen ver yani, kabul. Evet. Böyle oldu arkadaşlar. İlk yanımıza gelen kişi hediye verdi. Sizleri de davet ettim. Gelseydiniz yani, herkesi davet ettim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.